Okan Hoca'nın Ahmet Kutucu takıntısı nedir? Ahmet Kutucu'nun Galatasaray'da ne işi var gibi yorumlar görüyorum sürekli.
Yani Ahmet Kutucu'dan memnun olmamaları çok normal bir şey değil mi? Ahmet Kutucu Galatasaray Kulübü'ne geldiği günden beri yani bir de Ahmet'te de öyle bir nasip var ki kardeşim de. Ya Allah Ahmet'e verdiği nasibi bütün kullarına versin ya.
Kur'an çarpsın.
Ahmet
Sayısal loto oynasın ona çıkar.
Süper Toto oynasın ona çıkar.
Efendime söyleyeyim otuz iki tane maç yapsın, iddia kuponu yapsın, Ahmet'e çıkar.
Ben hayatımda Ahmet kadar kısmetli bir adam görmedim ya Oğuz'um.
İşte ona
Ya yer yarılıyor, adam ölüyor, öbürü sakatlanıyor, beriki kırmızı kart görüyor, Barış Alper bir anda bir şeyler oluyor. Bir şekilde konu Ahmet'e geliyor. Bir şut at. Ahmet'im sen bir dene. Ya Galatasaray taraftarı var ya bak yemin ediyorum bir adım gitseler on adım gelecekler. Ahmet vursa direkten falan dönse var ya. Şurada Galatasaray taraftarının yazacağı şeyi sana söyleyeyim. Ahmet neden daha fazla süre bulmuyor?
tabii.
Ama Ahmet hiçbir şey yapmıyor.